Ne diyeceğimi bilemiyorum başkanım.
Sen diyeceğim dedin Zehra.
Gidelim buralardan baba.
Çok daha önce kızım olduğunu anlayabilirdim.
Kimin aklına böyle bir şey gelir ki başkanım?
Ne kızıma ne de karıma sahip çıkamadım. İşin aslı bu.
Çünkü sahip çıkacağımız bir vatan var başkanım. Sizi çok iyi anlıyorum. Çok zor bir tercihti.
Dayan, iyi olacaksın bir şey. Ayşe.
Ve sizin tercihiniz doğru olandı. Bunun bedelini ne kadar ağır ödediğinizin farkındayım. Ama o insanların canı için, sizin verdiğiniz kararları verecek insanlar olduğu için bu vatan ayakta.
Beni hiç yalnız bırakma. Lütfen. Ben uzun yıllar yalnızlığı iyi bir şey sanıyordum. Huzuru orada arıyordum. Ta ki seninle tanışana kadar.
Az kaldı Serdar. Onu bulacağız ve sen her şeyi öğreneceksin. Az kaldı.